Siz aynı devre değilsiniz herhalde, değil mi? Senden küçük mü? Ha, geldi baba.
Evet.
Rıza Baba tanıştırayım. Ee, terör şubeden Muzaffer Komiser.
Memnun oldum müdürüm.
Ben de ben de. Otur otur Muzaffer. Memnun oldum.
Ben de.
Evet. Engin?
Aradığımız infazcıyı Temin veri tabanında bulduk.
He.
Vural'ı önce hastaneden kaçıran, sonra da infaz eden Adem Taşkın diye bir adam.
Bir ara bizim terör şubenin radarına girmişti. Ama bir türlü yakalayamadık. Yani sabıkası epey kabarık. Kiralık çalışıyor.
Şimdi de servet kiralamış olmalı.
Faaliyet alanı ne peki? Uyuşturucu falan mı?
Silah kaçakçılığı yapan bazı gruplarla ilişkisi var. Sınırı defalarca geçtiği, örgütlere ve çatışma bölgelerine lojistik sağladığı biliniyor.
Dahası bu Adem